Hazreti Ali'den Öğütler. 17. Öğüt. Yücelik istedim, tevâzuda buldum. Riyâset istedim, ilimde buldum. Kerâmet istedim, takvâda buldum. Rahat istedim, terk-i hasette buldum. Gâlibiyet istedim, sabırda buldum. Şükür istedim, rızâda buldum. Hazreti Ali Efendimiz, yüceliği istedim, gönül alçaklığında buldum, bilgi sahibi olmak istedim, ilimde buldum, yani okudum ve öğrendim, bildim diyor. Ve dikkat edin şimdi, kerâmet istedim, takvâda buldum, yani namaz kılmakta buldum, secdelere vurdum başımı diyor. Secdeye kapanınca ne diyorsun? Sübhane Rabbiyel Âlâ. Peki kimin kudretiyle söylüyorsun bu sözü? Yaratıcının. Peki o zaman, O sana ne diyor? O güzel sensin, o âlâ sensin, bütün güzelliklerin sahibi sensin diyor. İşte Hazreti Ali buradan aldı bunları. Kılmak kabullenmektir. Namaz kılmıyorsan, o zaman Peygamberi kıl, onu kabullen. Ali'yi kıl, onu kabullen ve onlarla çık yola, o da ibadettir. Ama yapmıyorsun, hep dünya muhabbetleri, dedikodu, sonra ne oluyor? Sıkıntılardan, hüzünlerden kurtulamıyorsun. Sonra bakın ne diyor. Rahat istedim, terk-i hasette buldum. Hasedi, kıskanmayı terk ettim, attım üzerimden, o zaman rahat oldum diyor. Çünkü kıskanma, haset insanı yer bitirir. Bütün bunları Ali atmış da rahatlamış, ne güzel söylüyor. Gâlibiyet, yani kazanmak istedim, onu da sabırda buldum diyor. Yani sabrettim, acele etmedim ama isteğimden de geri adım atmadım ve sabrede sabrede en sonunda muradıma erdim, yani oldum diyor. Şükür istedim, onu da rızada buldum. Yani demek istiyor ki, Allah bana güzellikler vermiş ama bazen imtihanlara da tutmuş, çektirmiş. O vakit de isyan etmedim, bu senin rızandır dedim, boynumu büktüm, karışmadım işine ve işte şükür istedim, rıza göstermekte buldum diyor. Bir insan putlarını kırmadıktan sonra hakiki kimliğine ulaşamaz. Bir insan sıdkı bütün imanla Allah'a yola koyulursa, bu kişide artık kendine ait bir şey kalmaz ve onda varlığını gösteren iman ettiği yer olur. İman, her şeyin üstündedir, her şeyin üstünde. Bizim iman bakımından rehberimiz Hazreti Ali'dir. Bulunduğumuz yol, tasavvuf yolu, tamamen teslimiyet ister. Her şey sevgiye, aşka, imana ve kendini sevdiğin ve iman ettiğin yere perçinlemeye dayanıyor. Bunları yapabildin mi, o zaman sende Hakk'ın güzellikleri tecellisini göstermeye başlar.
Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.